Şimdi dünyada hiç önemli değil. Oyun modumuz hayatta kalma zorluk zorda. Daha fazla dünya seçeneklerinden tohum kısmına Blood Enderman yazıyorsunuz. Seed'imizi yazdıktan sonra dünyamızı oluşturabiliriz. Şu anda Minecraft'ta kanlı Enderman seed'ine girişimizi yaptık arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz tam karşımızda, yani doğum noktamızın dibinde daha doğrusu bir tane bir evle karşılaştım ama Minecraft'ta böyle bir yapı yok arkadaşlar. Ben şu üstündeki meşaleleri alacağım ama burada bir tane basınç plakası var. Eğer ben bu basınç plakasına basarsam <laughs> ne olur diyecektim. Yağmur yağdı ama ne alaka abi? Bir dakika, ben burayı kırmam lazım. Kesinlikle kırmam lazım çünkü üstüme yıldırım düştü. Tam da bunun üstüne yıldırım düşüyor ve birden yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Meşalem kayboldu. Sorun bu. Evet neyse bir dakika, meşaleye odaklanmayacağım. Direkt kapıyı açtım ve içeri girdim. Lan burası ne böyle? Oğlum bu oyun takıldı. Ses geliyor. Oğlum daha videonun başındayız. Niye böyle enteresan olaylar yaşıyorum? Galiba burası Enderman'in evi arkadaşlar. Bilmediğiniz bir şey var. Arkadaşlar aslında Enderman'lerin tapınağı var böyle. Hani ev gibi bir şey ama bu da tapınak aslında. Ve fark ettiyseniz kilise çanları çalıyor arkadaşlar. Örümcek ağlarıyla kaplı içerisi. Minecraft'ta çok nadir bulursunuz bunu. yüzde sıfır nokta sıfır sıfır beş ihtimali var ve nasıl kapı açılıyor lan? Sensör mü var burada? Bak hiçbir şey basmadan kapı açılıyor kendi kendine. Selamun aleyküm. Heh, oğlum ışık ışık yanıp yanıp sönüyor. Burası ne böyle? Yok bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bakın bunlar, bunların hepsi Enderman yiyor. Lan bak Minecraft'ta olmayan yaratıklar bile var burada. Köylüler falan var. Bakın bu köylü mesela gözleri bembeyaz. Açakla Banu Merzivan gibi. Bu da başka bir yaratık. Bu Minecraft'ta saklı olan gizli ender yaratıklardan bir tanesi. Kanun izleri falan var burada. Bakın ne yapmış görüyor musunuz? Ama belli olmuyor ışık kapanınca ama. Çıkabiliyor muyum buradan? Çıkamıyorum. Lanet olsun, çıkamıyorum lan ben buradan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Bir dakika bir etrafa bakalım. Belki bir yerden kaçabiliriz arkadaşlar. Lan ha, ne oluyor? Ses geldi. Abi kesinlikle buradan kaçmam lazım ya. Şu kapıyı kırıp kaçalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok tuhaf sesler geliyor. Şöyle kır kır kır, çabuk çabuk kır. Arkamda arkamda arkamda. Kapı açıldı yine. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok lan. Sıkıntı yok. İçeri geldim. Bu ne abi böyle? Bakın görüyor musunuz? Burada kamp ateşi var arkadaşlar. Neyse tamam şuradan bir çıkalım. Çıkalım bir Enderman tuzak kuracağız bugün arkadaşlar. Yani şuradan çıkalım ama nereden çıkabileceğiz? Arkada bir şey izliyor. O ne? Kafa kafasını gördüm. Bir iki üç tane geri aldı arkadaşlar. Şurada bir kafa vardı. Şurada bir kafa vardı. Kafasını indirdi üstünde böyle. Değişik bir yaratıktı sanki. Devam edelim arkadaşlar buradan. Çok gerildim ya. Şu, şuradan gidelim arkadaşlar. Bir dakika bakalım bir aşağıda ne var ne yok. Bir şey yok. Tamam gidiyorum. Eğer benim gözlerimden bir takım olaylar kaçarsa kesinlikle yorumlar arasında yapacağız size. O yüzden bakın bu videoyu çok ama çok dikkatli izleyin. Bunlar ne? Bunlar ne? Burası neresi lan? Burası İstanbul. Bir dakika bir dakika. Şu an isminin zamanı değil. İçeri gireceğim. Açıl açıl. Bu ne? Golemler var arkadaşlar. Ama obsidyen golemleri galiba bunlar. Eğer var içinde hiçbir şey çıkmadı. Şu meşaleyi elime alacağım. Uyuyamıyor muyum? Yakında canavar mı var? Cana yok varlar. Cana yok bunlar. Konuşamadım. Hala canavar var. Şu ekmekleri de hızlayacağım. Ama bu golemler de beni takip ediyor. Böyle olmaz ki ya. Abi hala dibimde. Şurayı kırıp kaçacağız arkadaşlar. Mecbur, tek yolumuz bu. Evet kaç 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 kaç. Şunları alırım. Teşekkür ederim. Devam ediyorum arkadaşlar buradan. Hiçbir ev yok mu ya? Bu ne abi? Bu ne? Ve kendi kendine obsidyenler falan çıkıyor oğlum. Ne oluyor anlamadım ki. Burada bir yatak var mı? Yok galiba burada. O, o ne? O neydi?
Bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Bunlar ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne? Aç kapıyı. Aç aç. Herobrine miydi cidden? Herobrine tarafından katledildi yazıyor. Cidden o Herobrine mıydı? Oğlum her yerde bunlar var. Bunlar, bu ne abi? Tiplere bak. Çaklabanım her zaman gibi hepsi. Tamam, biraz sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Sandıkların içine bakacağım. Kağıtlar var. O ben nereden uyuyacağım? Ay, peşimde yirmi tane Herobrine. Kaç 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 kaç. Çok hızlı çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Öyle peşimde. Kapat kapıyı. Kapattık. Kapattık, sonunda kapattık kapıyı. Sandığın içinde ekmekleri alacağım. Şunu giyebilirim belki. Giydim. Selamun aleyküm. Oğlum şurada. Oğlum bu nasıl toprak lan böyle? Böyle bir blok yok galiba Minecraft'ta. Ben ilk defa görüyorum. Acaba bir yatak falan mı alsak yanımıza? Şu günümüzü bir geçirelim arkadaşlar. Bir yatak. Şu yatağı alacağım ya. Ama ölürsem de çok sıkıntı şu an. Şuraya bir spawn point çekersem. Uyudum lan. Uyudum. Hadi sabah olsun, sabah olsun, ben öleceğim. Ah, son anda kurtuldum arkadaşlar. Son anda kurtuldum ve burası kan biyomu yalnız ben buraya da dikkat etmemiştim. Burası kan biyomu arkadaşlar. Bu da çok ender bulunur bu Minecraft seedlerinde. Ve bize bu Minecraft seedinde Enderman'i çağırıp ona tuzak kuracağız. Çok heyecanlıyım. Bakın bunlardan lazım bize. Kan biyom, kan biyomunda olmamız lazım zaten, gerekiyor. Bunlar da kan şeyleri, tohumlar arkadaşlar. Bak şurada kan ağaçlar falan var. Bunları dikiyorsunuz. Çok önemli. Aa, ses geliyor, ses geliyor. Enderman'i yakalayacağımız yer tam olarak bence şurası olsun arkadaşlar. Orası benim bir dikkatimi çekti. Gidip bir bakacağım. Umarım Enderman'i yakalarız. Daha doğrusu kanlı Enderman'i yakalarız. Umarım içeride bir şeyler var lan burada. Bir dakika bir dakika, burası normal değil. Sandığın içinde ne var? Pişmiş tavuk etleri. Bunu otuz dört saldırı hızı, seksen iki saldırı hızı. Bu nasıl bir kılıç? İlk defa ben görüyorum bunları ya. Şu sandığın içinde var. Elmas var. Alırım alırım. Nedir tuğlası bir bokum elmas. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Değişik değişik sesler geliyor ya. Bir dakika, şimdi Enderman'i buraya çağıracağız arkadaşlar. Şunlar ne arkadaşlar? Blood Ground. Tamam, gerek yok onlara. Bu da çalışma masası. Aynen. Şimdi bak Enderman'i tam olarak buraya çağıracağız. Buraya getirdikten sonra ona bir tuzak öreceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl bir tuzak öreceğiz? Şöyle kapısı aslında açık gibi gözüküyor değil mi buranın? Kırılmıyor lan bu arada bu taş. Çok zor kırılıyor yani. Neyse bak bir dakika. Öldürdü beni ya. Tipliğe bak. Bir dakika, ben bunu bu kılıçla öldürebilir miyim? seksen iki saldırı hızı hasarım var benim. Umarım öldürebilirim. İçine ne çıkacak bilmiyorum prezervatifi. Predatör diyor ama prezervatif gibi bir ismi var. Hadi bakayım lan. Selamun aleyküm. Geldim lan piyasaya. Neredesin lan? Neredesin lan? Senden korkan Bursalı olsun. Bursaları çok seviyorum ama Beşiktaşlıyım ayrı tabii. Neyse gidiyorum ama umarım peşimden biri takip etmiyordur. Herobrine gibi varlıklar. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ha, bunun içindeydim ben sana. Eee nerede bu? Tamam neyse biz tuzağımızı örelim arkadaşlar. Şu akasya odunu şunun tam üstüne öreceğiz. Koyacağız. Koydum. Tamam. Şimdi bu elimizdeki kemikleri de bu ektiğimiz şeyin üstüne atıyoruz arkadaşlar. Attıktan sonra bir tane de ekmek atıyoruz. Okey, let's go. Bir dakika, şu ne lan?
Oğlum bu ne lan? Ben onu kazabilir miyim acaba? Kazmam var mı? Yok. Nasıl alacağım ben onu? Ne olduğunu da bilmiyorum daha doğrusu. Ben Minecraft'ta ilk defa böyle şeyler görüyorum. Bir yukarı tepeye bakalım be. Selamun aleyküm. Kim var burada? Kimse yok galiba. Şu kanlı ağaçların içini açarsak acaba ne çıkar? Arkadaşlar kanlı ağacı hiç daha önce kırmamıştım. Kan biyomuna daha önce gelmiştik sıkıntılı seedlerde. Ama kanlı ağacı hiç kırmamıştım. Bakalım içine ne çıkacak çok merak ediyorum. Çok dikkatini becerisi. Bu arada fark ettiyseniz bakın şu an hatta şunu kırdıktan sonra size göstereyim. Gerçekten çok merak ediyorum neden böyle. Kesinlikle yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Ve hadi kırıl. Kırıldı. Kırıldığında içine hiçbir şey çıkmıyor. Bakın kan biyomunda fark ettiyseniz gökyüzü böyle kırmızımtırak kan renginde. Ama bakın bu biyoma geçtiğiniz zaman aslında gökyüzü mavi, normal renginde. Çok enteresan değil mi? Nedenini bilmiyorum. Kesinlikle yorumlara yazın biliyorsanız eğer. Kan gölleri falan da var onun dışında. Etrafıma bakıyorum. Herhangi bir şey göremedim şu an ama etrafımda bir cacıklık yok ya sanki. Bu ormanda bir... Aa, o kırmızı yaratık neydi? Kırmızı mı? Ay videoyu iki yüz tane geri alın. Şurada bir kırmızı yaratık vardı. Yemin ederim. Ağaçta neydi? Ağaç ortada gözükürdü şu an. Oğlum çok enteresan. Cidden var ya altı bas. Gel lan buraya. Gel lan tiftik keçisi. Gel lan seni şimdi öldürürüm. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Niye kaçıyorsun? Çakal. Bana vurdu. Ne? Bir şey bir şey çıktı. Bu ne, bir dakika şunu bir yiyelim. Canımız azaldı çünkü. Şunu bir yiyelim. Bu ne? Steve Dedektif. Omurgası mı Steve'in bu şimdi? Evet. Gözleri de siyah ama. Oğlum bu ne böyle? Meşale ben mi koydum yanlışlıkla? Şunu bir alalım. Lazım olacak çünkü bize. Tamam devam edelim arkadaşlar. Şu tarafalara bir gidip bakacağım. Bizim Enderman'i yakalamamız lazım arkadaşlar. O yüzden bir etrafımızı... Oo! Bu ne? Dostum bu ne? Şaka mısın sen ya? Kan izi var burada da. Oğlum şaka yapıyorsunuz. Bak yine kan izi çıkıyor. Oğlum bu ne lan? İlk defa ben bunu görüyorum. Bu Herobrine mi Steve mi? Ama taşlaşmış bir şey. Orası kesin. Bu ne arkadaşlar? Oğlum dostum bu ne? Kırıl, kırılıyor mu lan bu acaba? Vallahi kırılıyor. Oha! Herobrine sütunu mu? Sütunlaşmış Herobrine abi bu. Ben bunu nasıl meydan çıkartacağım tekrar? Yok, sadece sütun olarak alabiliyorum ya. Cidden çok enteresan değil mi arkadaşlar? Burası niye bu kadar? Aa! Gözleri görüyor musunuz? O gözler neydi? O gözler neydi? Gözleri gördünüz mü? Videoyu üç yüz tane geri alın arkadaşlar, göreceksiniz. İki tane bembeyaz gözler vardı böyle. Çok dikkatli sesleri de göreceksiniz. Videoyu bir iki yüz tane geri alın. Şuradaydı. Ben yanlış görmedim değil mi? Tekrar bir gideceğim bakacağım. Selamun aleyküm. Bak bunlar Herobrine, bunlar Herobrine. Alım kadar eminim. Bak bana körlük verdi. Kaç, kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz, kaçamıyoruz, kaçamıyoruz. Etrafımı göremiyorum. Lanet olsun bu sesler ne ya? Sesler geliyor. Geldi, geldi, geldi. Bir dakika kaç saniye? on sekiz saniye sonra. O en azından bulantı efektimiz geçti arkadaşlar. Şu an hala etrafımızı göremiyoruz. Ben niye hızlı koşamıyorum? Kör olduğumuz için mi? Nereye geldim lan ben? Oğlum sesler geliyor.
Ses geliyor. Duydunuz mu? Tövbe estağfurullah, tövbe. Geldim. Nereye geldim ben? Oğlum burası neresi böyle? Burası sistem. Aa, gri, gri koyun. Öldürdüm. Vallahi bir yemek falan. Bak yine kan izleri çıkıyor arkadaşlar kendi kendine ya. Arkamdan mı çıkıyor, benden mi çıkıyor anlamadım ki. Garip garip sesler duyuyorum hala ya. Çok tuhaf değil mi arkadaşlar? Bu ne? Oğlum bunlar ne? Aha öldürdüm. Abi anlamadım ama. Arkadaşlar cidden anlamadım ama bir şey beni takip ediyor sanki, yukarıda mı o? Oğlum, oğlum bu, bu, bu şaka mı ya bu? Her yerde Herobrine görüyorum ben. Ne alaka? Enderman'in en yakın arkadaşı Herobrine yoksa? Gelin lan. Gelin lan. Gelemiyorlar ki gerizekalılar. Orada kaldılar. Hayır. Oğlum yine mi ya? Yine yakalandım. Ben niye vuramıyorum bununla? Çok güçlü bu kılıç. Ses geliyor. Sonra çok ciddiyim, sesler geliyor. Çok fena sesler geliyor burada. Çok dikkat edin gibi size. Çok ciddiyim, çok fena sesler geliyor Minecraft'tan. Ah, neredesin? Ben niye önümü göremiyorum hala? Oğlum neredeler bunlar? Önümde bir şey çıkabilir diyecektim. Redstone şeyleri çıktı ya. Bunlar ne bilmiyorum cidden. Devam edelim bakalım buradan. Burada gerçekten bakın ileri gittikçe daha da tuhaf olaylar yaşıyoruz Minecraft dünyasında. Ve Enderman'in kanlı sinirinde. Bakalım etrafımızda ciddi bir şeyler var mı? Şu an yok. Sanırım şu an güvenli bir bölgedeyiz. Emin de değilim ama sanırım şu an hissettiğim kadarıyla öyle. Aşağı ineceğim. Şurada bir değişik bir bloklar da gördüm. Yani normalde görmediğim şeyler. Aha elmas. Bir dakika ben elmas. Oha! beş tane elmasım oldu lan, şaka gibi. İşte bunların elması da varmış. Arkadaşlar böyle girdiğiniz sıkıntılı yerlerde bazı bloklar böyle canlanıyor. Çok da enteresan olaylar yaşıyorsunuz bu bloklar konusunda. Onun da ayrı bir videosu başka bir konuda gelecek. Şimdi şu ekmeği yiyelim. Etrafımıza bakalım be. Şu an bir şey fark edemedim. Şu an görünürde bir şey yok. Yani tuhaf bir olay yok. Ama şu ana kadar yaşadıklarımız cidden çok enteresandı. Bizim bir tane enderman toplamamız lazım. O şart. Ama akşam oluyor bir türlü. Aynen biraz akşam olacak arkadaşlar. Çok dikkat edin gibi gelsin. Aha da yine elmaslardan buldum. Hatta bir tane bir tane varmış. Aynen. İki tane sandım ama bir taneymiş. Şurada başka var mıdır? Belki yakınlarda bir iki tane kuyturup köşede olabilir diyecektim. Bunlar da kömür blokları ne yazık ki yokmuş galiba. Tamam buradan devam edelim ve Enderman'i yakalayalım arkadaşlar. Ve sonunda gece oldu. Şu an Minecraft'ın gece vaktindeyiz. Ve Enderman arıyoruz etrafta arkadaşlar. Umarım bulabiliriz. İnşallah. Aa, o, o yine bir dakika bir dakika. O, o neydi? İskelet mi o? Creeper, tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha da öldürdüm. Tamam hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok dikkat edin sadece. Etrafımıza bakalım. Enderman yok mu ya? Şaka mısın sen? Enderman. Orada yine değişik bir değiş, değişik bir yapı var yine orada. Gitsek mi gitmesek mi? Şu an arada kaldım arkadaşlar. Bence gitmeyelim ya. Baba o ne? Baba bak görüyor musunuz? Ha geliyor geliyor. Gel lan buraya. Onu da öldürdüm lan.
Herobrine'i öldürdüm lan. Herobrine bunlar askerler arkadaşlar. Ya normal Herobrine değil. Normal Herobrine olsa böyle direkt ölmez. Baba yine geliyor aynısından. Çakalın. O da beni öldürdü. Burada doğduk bu sefer. Ama Herobrine'ler hiçbir şey... Yani Herobrine işim. Enderman bir tane bile Enderman olmaz mı arkadaşlar burada ya? Şaka mı ya bu? Aha. Orada bir tane Herobrine var galiba. Enderman var pardon. Ne Herobrine abi ya? Artık alışmışız. Herobrine daha fazla çıkmaya başladı Enderman'lara. Yeter artık ya. Gidip her sıkıntı deselerle Herobrine mi olmak zorunda? Çok korkuyorum, çok korkuyorum diye geleceğiz. Ama bak orada bir yapı var. Oraya gidip bir bakalım. Belki oralarda bir şeyler yakalayabiliriz arkadaşlar. Çok dikkat sizin de gibeceğiz. Anda gidiyorum valla. Vallahi gidiyorum. Aa tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak arkadaşlar şurada bir yapı var. Oraya gidip bakacağız diye geleceğiz. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan, el mi yaman ben mi yaman? Biraz korkmaya başladım sanki. Aa, ocağın içinde var, fırının içinde bir şey yok. Devam edelim. Şurada bir yapı var. O, o ne? Orada bir değişik bir yapı var. Bura ne lan böyle? İşte çok korkunç. Şu ne arkadaşlar? Eski, acaba şey mi? İdam edilmiş eski köylerden mi o da? Emin değilim. Bir gidip bakalım. Altın blokları. Oğlum ben sizi parçalarım lan. Siz kimsiniz lan? Harbiden kimsiniz lan siz köpek? Geldim arkadaşlar buraya. Etrafımıza bakalım. Bir şeyler var mı yok mu? Yok şu an görünürde bir şey göremedim. Bir de bak ha. Nasıl gündüz oldu lan birden? Nasıl olabilir arkadaşlar bu? Bu, bu, bu. Kıçımız yandı. Elmas var şurada. Yeni elmas var ama. Oğlum ne lan bu? Nasıl bir seed arkadaşlar? Gözünüzün öpçüreyim. İki tane elmas var karşımda. Cidden ben böyle bir şey yaşamamıştım daha önce ya Minecraft'ta. Oğlum bunlar ne? Şunu da alırım. Teşekkür ederim. Şunu da alayım. Sağ olasın. Oo! Enderman, Enderman! Enderman! Enderman ve Herobrine. Öldürdüm. Enderman'i öldüreceğim. Kanlı Enderman. Ha! Öldürdüm kanlı Enderman'i. Bakın kanlı Enderman'in burası da evi arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Çünkü Enderman az önce oradaydı. Öl! Lan bir can, bir can, bir can, bir can. Bir can, bir can, bir can, bir H P, bir H P, bir H P. Ye şunu, ye şunu. Al, al bunu, bu lazım olacak bize. Bakalım bu yedi mi Enderman arkadaşlar. Şu an korkudan konuşamıyorum. Ses geliyor lan. Bu ses nereden geliyor? Açtım. E buranın girişi nerede? Girişi burada. Enderman evini bulduk arkadaşlar sonunda. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.